Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro iki bin yirmi dördün kazananını biz belirleyeceğiz. Evet, site sonunda buldum bir tane site. Bilmiyorum ne sitesi. Evet. Yani tüm grupları şimdi belirleyeceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Şimdi başlamak istiyorum hemen. İlk olarak Almanya'nı bire koymak istiyorum. Almanya bence birinci olacak. Çok iyi takımdan geliyor çünkü. Bence ikinci Macaristan ya da İsveç arasında gidiyorum. Bence İsveç olmayacak. Macaristan yani iyi de bu zamanlar bence İsveç'e daha yakın. İsveç daha yakın. Ben İsveç diyorum yani. Üçüncü olarak da Macaristan, dördüncü de İskoçya olacak bence. Benim bu gruptaki tahminim yani A grubumuz böyle oldu. B grubu. Bence B grubunda birinci yani şahsi tahminimle İspanya. İkinci bence İtalya olacak. Rap rahat. Üçüncü de Hırvatistan, dördüncü de Arnavutluk. Ve burada C grubu. Bence burada birinci rap rahat bunu koyalım. Yani rap rahat. İkinci Slovenya, Sırbistan, bir de Danimarka var. Bence ikinci Danimarka olacak. Üçüncü de Sırbistan olacak. Slovenya'nı sona koydum. Yani sonra demeyeyim futboldan kafası yani çalışmıyor da bu benim şahsi tahminlerim. D grubu. Bence birinci Fransa olacak. Yani burada Hollanda'yla kapışır ama bence bir, bir puan biraz üç puan önce fazla toplayacak. Fransa bir penaltiyle bir sıfır yenecek Hollanda'nı. Yani kalanlar da boş yani geçelim. O yüzden ikinci Hollanda olacak. Yani Hollanda bence altı puan toplayacak. Fransa dokuz puan toplayacak. Yani bunları bilmiyorum. İkinci bence de üçüncü Polonya olur. Polonya olur. E grubu. Ee, şimdi burada ben yani gerçeklere dayanarak yapıyoruz tabii ki de. Yani bence birinci Belçika. Ukrayna da çok iyi. Bence Ukrayna olacak ikinci. Üçüncü bilmiyorum ya. Üçüncü. Bence Romanya olur ya. Slovakya'dan Slovenya eledik gitti. Evet. Burada yani şahsi gerçeklere bakarsak bire Portekiz'i koyarım. Ama kendi tahminim olsa bire Türkiye, Türkiye'ni koyarım. İnşallah benim dediğim gibi olmaz F grubu ama bence Türkiye ikinci çıkacak. Üçüncü Çekya, dördüncü de Gürcistan. Gördüğünüz gibi de bence buradan en iyi üçlü yani Galiba Hırvatlar olur yani. Şöyle oldu. Yani bu galiba burada kazananları belirleyeceğiz. Bence böyle olacak yani. Kendisi sıralamış zaten benim istediğim gibi. Aa yok, böyle yapabiliyoruz. Demek o zaman kaldıramıyor muyum? Yok, olmuyor galiba. He, anladım. Tamam. Bence Çekya ikinci. Hırvatlar tabi rap rahat birinci. Macaristan bence sürpriz yapabilmeyecek yani. İnanmıyorum. Çek yani şöyle böyle olacak bence. Evet. Son on altı turu. Almanya ile Danimarka eşleşmiş benim dediklerime göre. Almanya rap rahat. İsveçre İtalya, İtalya rap rahat. Um, burada İspanya, Polonya, İspanya rap rahat. İngiltere burada rap rahat. Macaristan mı? Dur bir dakika. Neyse. Ee, sonra Portekiz burada rap rahat. Ee, bir dakika, he bildim. İlk dört çıkıyor gruptan, çıkıyor gruptan o yüzden. Evet, Hollanda burada rap rahat. Uy, ölüm kalım meselesi. Ay, ya şansımızı ya. Gerçekten. Neyse. Ee, burada Hırvatlar alır. Alamaz bence. Yok. Belçika biraz mantıklı geldi de şimdikiye göre ya. Yani gerçekleri diyelim. Yani hile olmasın. Son on altı turu oldu. Ve çeyrek final. Uy, Almanya mı İtalya mı? Ee, bence Almanya. Benim zaten favorim Almanya. Yani bunu demek istiyorum. Ama bilmem olmaz. Bence burada Portekiz, Hollanda. Portekiz bence sürpriz yapacak burada. Ben inanıyorum ona. Burada İngiltere rap rahat. Fransa rap rahat. Yarı final. Evet. Aa, uuu. Bence Fransa finalde. Ee, yani Portekiz yani yarı finale kadar gelir ama yani yenilir. Yani en kolay çıkmış zaten onlar için. Yani İngiltere çıkarsa daha da kötü olurdu. Bence penaltilere kadar gider, Almanya alır diyorum. Ve finalist. Oo. Final. Ve benim şahsi tahminime göre yok, yanlış bak. Ve Almanya bence bu turu geçer. Rap rahat. Yani bu turu rap rahat geçer diyorum.
Şimdi burada ziyaretçilere göre Türkler Türkiye en çok <laughs> birinci yapmışlar. Yani o da Türk oldukları için. Şimdi burada ben şimdi Türkiye birinci çıksa ne olur? Sıfırlanıyor değil mi? Evet. Zaten Almanya, İtalya, o İspanya'dan Hırvatistan demek düşüyormuş. İspanya alır. Yani üç sıfır zaten almıştı en son. Aa, Türkiye kolay rakip gelmiş. İnşallah birinci çıkar. İngiltere, Türk, yani Türkiye birinci çıkarsak ne olur yani? Yani ona değinir. Belçika, Portekiz, Fransa. Zaten öyle olacaktı da bence Fransa rahat rahat. Gerçekçi bakarsak evet. Yani Ronaldo fanıyım aslında yani. Sonra linçlemeye gerek yok. Evet. O Hollanda çıktı Türkiye. Bence Hollanda'dan geçebilir yani Türkiye. Geçemez ama yani de geçebilir. Evet, bence Türkiye geçer ya Hollanda'yı. Yani Portekiz'i yenerse Hollanda'yı da geçer. Yok, yanlış. İngiltere ve Fransa ve Allah Almanya'nı geçebiliriz bence ya. Finale yükselebiliriz. Fransa. Vay, bir dakika. Türkiye. Ve bence burada Fransa yani alır. O, ama iste ama yani Fransa'nın da biz yenmişliğimiz oldu yani. Neyse. Yani gerçekçi bakarsak böyle, istediğimiz gibi bakarsak Türkiye. İnşallah yani şimdiki yaptığımız gibi olur. Finale Türkiye çıkar ve kazanır. Bizim benim yani şahsi tahminlerime göre böyle oldu. Bu sitede ismi Futbol. Yani kimse gelip yani oylama yapabilir zaten. Umarım can beğenmişsinizdir ve dikey formada yani video paylaştım kaç zaman sonra. Umarım can beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.